Bu güzel akşamda aramıza katılanlara hoş geldiniz diyerek başlamak istiyorum.
Hello everyone and welcome to Old Trafford.
Hava koşulları tribünlerde harika bir atmosfer yaratmış durumda. Burada olmak gerçekten muhteşem. Bugün tek renk kırmızı. Sizin de bildiğiniz üzere Manchester'da Old Trafford stadındayız. Müsabaka başladı. Manchester United Romanya'ya karşı.
Bugün izleyeceğimiz oyuncular arasında hep hayranlık duymuş olduğum bir isim var. Franco Baresi. Sahaya eşsiz bir soğukkanlılık ve disiplin getiren müthiş bir savunma oyuncusu.
Kesinlikle yerinde bir yorum.
Evet, tarihin en büyük liberolarından birisi. Zekasıyla kendini meslektaşlarından bir seviye yukarı taşıdığını düşünüyorum.
Arka direğe doğru gönderdi. Messi! Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Sezgileri güçlüydü ama bitiriş zayıf kaldı.
Beckham topu aldı. Eden Hazard içeri sürmeyi deneyebilir. Top Van der Vaart'ta. Szoboszlai. Lionel Messi topu aldı. Çok önemli bir müdahale. Hedefini bulamadı. Francisco Conceição. Raul. Takım arkadaşını yolladı. Diğer yöne bakıyor. Güçlü ve kararlı. Muazzam bir savunma izliyoruz. Şu ana kadar izlediğimiz kadarı için ne söyleyebilirsin Müjdat?
İki taraf da bu temkinli oyundan oldukça memnun duruyor. İkisi de rakibinin açık vermesini bekliyor.
Cristiano Ronaldo. Francisco Conceição. Raul. İlerleyecek bir yol buldu. İlerlemenin yolunu buldu. Nefis bir müdahale. Zanetti topu aldı. Maçın yaklaşık üçte biri geride kaldı ama henüz skor tabelasında bir değişiklik göremedik. Resmen havada durdu. Sağ kanada oynadı. Van der Vaart. Hemen müdahale etti. Zorlu bir mücadele oldu. Pas isabetsiz. Mükemmel düşündü. Yok diyor. Enfes bir hamle. Raul. Francisco Conceição. Güzel gördü. Arkadaşını yolladı. Eden Hazard her fırsatta tekniğini ortaya koyuyor. Scholes topu kazanmak için iyi mücadele etti. Daha iyi paslar gördük. Beckham topu aldı. Birilerini arıyor. Pas isabetsiz. Bu sefer bu kadar gelebildiler. Güzel yakaladı. Sert bir müdahale oldu. Ve evet, başladığı gibi bitiyor. İçeriye orta deniyor. Gol! Manchester United'ın golü. Zeka dolu bir bitiriş. Oyunu okuyup üzerine düşeni yaptı.
Hızlı düşünüp hızlı oynadı. Zeka dolu bir gol.
Manchester United bir sıfır öne geçiyor.
Bir dinlesene. Stadın dört bir yanından destek tezahüratlarını duyabiliyoruz.
Scholes! Evet, kaleci çok güzel oynadı.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin.
Yine inatçı bir savunmayla karşı karşıyalar. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Ani bir kontratak şansı. Güzel mücadele etti. Van der Vaart. Müdahale üzerine ders verdi resmen. Rakibini bir anda durdurdu.
Güzel bir pozisyonda. Güzel vurdu. Top ağlarda. Durum eşit. Her şey bir anda oldu.
Evet, geri düşünce nasıl oynanır diye soran varsa işte böyle oynanır. Boyun eğmeyip geri dönmeyi başardılar.
Etkili ve hızlı oynadılar. Bir anlık hata. Son vuruş. Gol! Gol! Top ağlarda. Ve öne geçiyorlar.
Evet, sorumluluk tamamen onlara ait. Böyle pozisyonlarda yapılan hatalar kolay kolay cezasız kalmaz.
Romanya öne geçiyor.
Bu takım için hücum savunmadan daha kolay gibi görünse de şu an için defansa biraz daha ağırlık vermeleri gerekecek.
Singo. Zanetti. Aradan bir pas. Yine ortaya doğru.
Two added minutes has been indicated.
Tehlike şimdilik geçti.
Hızlı olmaları lazım. Kontratak zamanı.
Çok güzel okudu. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Ve ilk devre tamamlandı. İnanılmaz keyifli ve heyecanlı bir karşılaşma. İki takımın da elinden geleni yaptığı müthiş bir ilk yarı izledik.
And just a quick reminder today to please.
İlk, İkinci yarıya santra ile başlıyoruz.
Manchester United henüz paniğe kapılacak bir durumda olmasa da ikinci yarının başlarında gol bulamamaları durumunda düzen değişikliğine gitmeleri gerekebilir.
Top Cristiano Ronaldo'da. Topu bekletmeden geri aldılar. Diomande. Harika bir pas geldi. Costa Curta güzel uzaklaştırdı. Vites yükseltiyor. Van der Vaart. Şut şansı. Topu ağlarla buluşturuyor. Kendilerini iyice rahat bir pozisyona yerleştiriyorlar. Kariyerinin en rahat gollerinden biriydi.
Görsel şölen olmasa da olur. İşleri karmaşıklaştırmaya gerek var mı?
Romanya farkı ikiye çıkararak ciddi bir üstünlük kurmayı başardı.
Bu noktada farkı daha da açmayı deneyeceklerdir. Bence artık maça daha pozitif bir açıdan yaklaşabilirler.
Manchester United derin bir nefes alıyor.
Müdahale de çok güzeldi, getirdiği rahatlamada. Çok iyi hamle.
Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile.
Camavinga. Lionel Messi pası yakalamak istiyor. Şimdi Scholes ilerliyor. Şimdi içeri kaçabilecek mi? Hedefini bulamadı. Bir saatlik oyun süresini geride bıraktık.
The attendance for this match was seventy-one thousand five hundred fifty.
Scholes aldı topu. Topu kapıyor. Scholes sürekli savunma hattında açıklar arıyor. Van der Vaart kafa geliyor. Tekrar denedi. Durdurak bilmiyorlar. Ve fark daha da büyüyor.
Goal!
Kahraman kaleci nihayetinde başarısız oluyor.
After sixty-four minutes is number eighteen, Cristiano Ronaldo.
Evet Gökhan, övgüyü hak eden isim belli. Mükemmel bitirişi bir kenara bırakalım. Ne zaman nerede olacağını bu kadar iyi bilmesi çok özel.
Substitution.
Günün ikinci golünü at. Müthiş fırsat. Kaleciyi oldukça zorlayan bir şut.
Yer yarılsa da içine girsem diyor muhtemelen.
Kullanacakları ikinci korner bu. Kısa oynamayı seçtiler. Romanya için kontratak fırsatı. Daha iyi paslar gördük. Ve umut vadeden bir pozisyon. Kaleci rakibi oynadı. Camavinga. Tehdit yaratmaya çalışıyor. Orta yapmayı seçiyor. Beckenbauer. Aradan gönderiyor. İyi okudu. Etkili bir hamle. Ve aradan yolladı. Aşırtıyor. Önemli bir müdahale. Tehlike teşkil etmeyi başaramayan bir hücum denemesi. Beckenbauer. Diomande ayağını koyuyor. İlerlemeyi başardı. Tehlikeyi uzaklaştırmayı başardı. Singo. Lionel Messi şimdi. Cafu rakibe free kick hediye ediyor.
Substitution in progress.
İşini güvenceye almak istiyor. Ve top dışarıda.
Substitutions taking place.
Szoboszlai. Camavinga. İnce bir pas çıkarmaya çalışıyor. David Villa. Romanya karşı hücum fırsatı arıyor. Nicolo Barella topla buluştu. Ayağını uzatıyor. Lionel Messi. Tam da istediği yerde. David Villa. Ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor. Müdahale edip rakibinden topu kapıyor. Güzel deneme ama başarılı olamadı. Griezmann ayak koydu. Diomande. Müdahale hiç gecikmedi. Bir taç fırsatı. Szoboszlai. Kaleci halinden memnun.
There will be three minutes added time.
Dördüncü hakem en az üç dakika uzatma oynanacağını gösteriyor. Raul topla buluştu. Top şimdi Lionel Messi'de.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Taça çıkıyor. Camavinga. Davetkar bir top. Pas isabetsiz. Hakem saatini kontrol etti ve düdüğünü çaldı. Manchester United öne geçti. Maçı kontrol altına aldı ama sonunda galibiyeti elinden kaçırdı. Çok can yakan bir mağlubiyet ama olan oldu.
And if you do.